İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin'in Doğu Türkistan'da insanlığa karşı suç işlediğini belirtti. Örgüt elli üç sayfalık yeni raporunda Çin liderliğini yaygın ve sistematik kitlesel gözaltı, işkence ve kültürel zulümden sorumlu tuttu. Uygurlara ve diğer Müslüman Türk azınlıklara karşı belli bir nüfusu doğrudan hedef alan kitlesel keyfi alıkoyma, işkence, kitlesel takip ve gözetim, kültürel ve dini telkin, ailelerin dağıtılması, Çin'e zorla geri gönderilme, zorla çalıştırılma ve cinsel şiddet gibi insan hakları ihlalleri tespit edildiğine dikkat çekilen raporda Çin, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde insanlığa karşı suç işlemekle suçlandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü ise Çinli yetkililer Müslüman Türklere sistematik bir şekilde zulmediyor değerlendirmesinde bulundu. Direktör, Çin'in mesleki eğitim sağladığını ve radikalleşmeyi önlediğini iddia ettiğini ancak bu söyleminin insanlığa karşı işlenen suçları gizleyemediğini ifade etti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne Çin'in insanlığa karşı suç iddialarını araştırmak, sorumluları belirlemek ve cezalandırmak için bir komisyon kurma çağrısı yapan İnsan Hakları İzleme Örgütü, ilgili hükümetlere ise bu suçları işleyenlere yaptırım, vize ve seyahat yasağı uygulanması çağrısında bulundu. Almanya'nın Sesi'nin haberine göre İsveç merkezli Daha İyi Pamuk Geliştirme Cemiyeti Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırmayla ilgili açıklamasını resmi web sitesinden kaldırmasıyla ilişkin açıklama yaptı. Cemiyet geçen yıl Ekim ayında Doğu Türkistan'da zorunlu çalıştırmaya ilişkin bir açıklama yayınlayarak Çin'in Doğu Türkistan'da köle işçi çalıştırmasının kötüye gittiğini ve inşaat, veri izleme ve raporlama da dahil olmak üzere Doğu Türkistan'la ilgili tüm faaliyetleri derhal askıya alacağını duyurmuştu. İyi Pamuk Geliştirme Cemiyeti'nin web sitesinin açıklamasının kaldırılması Çin medyasında geniş çapta haber yapılırken cemiyete yönelik kınamalar da artmaya başladı. Ekonomist'in editörü durumla ilgili cemiyet yetkilileriyle yaptığı röportajda yetkililer açıklamanın siber saldırılar nedeniyle kaldırıldığını, daha sonra ilgili içeriğin yeniden yayınlanacağını ve konuyla ilgili tutumda hiçbir değişiklik olmadığını söyledi. Çin hükümetinin Uygur bölgesi üzerindeki siyasi kontrolünün bir başka yolu da Çin vilayetlerinden Doğu Türkistan'daki Bingtuan yani Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'na çok sayıda Çinliyi kadrolu işe almaktır. Çin'in Bingtuan Haberler Ağı'nın on altı Nisan'daki haberinde Doğu Türkistan'daki Bingtuan, Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu yetkililerinin şu anda Xinjiang'a yardım adı altında üniversite mezunu Çinlileri işe aldığını ve Çinli öğrencilerin online olarak kaydolmaya başladığını bildirdi. Habere göre Çinli öğrenciler maaş, barınma ve diğer yönlerden her türlü açıdan sosyal düzeni sağlamaya odaklanan bir dizi tercihli politikaya sahip olduğu belirtilirken, iki bin üç yılından bu yana on üç binden fazla kadro Çinliler için açıldı ve tevdi edildi.
A B D-Çin ilişkileri Tayvan üstünden gerilmeye devam ediyor. Hava sahasını sık sık ihlal eden Çin'e karşı Tayvan yönetimi A B D'den uzun menzilli füze istedi. Tayvan Savunma Bakanlığı yetkilisinin yaptığı açıklamaya göre Pekin'in artan baskısı karşısında Taipei savunma güçlerini arttırmak için A B D'den uzun menzilli füze talep edildi. Tayvan, Çin'le olası bir savaş durumunda bir yandan kendi uzun menzilli füzelerini geliştirirken bir yandan da daha gelişmiş silahlar temin edebilmek için A B D'ye başvurdu. Tayvan Savunma Bakanlığı'nın A B D'den hangi silah istediği net olarak bilinmezken F otuz beş üreticisinin ürettiği bin kilometre menzilli ve zırh delebilen A G M yüz elli sekiz uzun menzilli füzenin de adı ön plana çıktı. Bakanlık A B D ile henüz görüşme aşamasında olduğunu kaydetti. A B D Dışişleri Bakanlığı koronavirüs salgını nedeniyle dünyadaki ülkelerin yüzde sekseni için seyahat etmeyin anlamına gelen dördüncü seviye seyahat uyarısı yayımlayacaklarını açıkladı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada kovid on dokuz salgınının seyahat eden kişilere eşi benzeri görülmemiş riskler teşkil ettiği vurgulanarak bu riskler ışığında Dışişleri Bakanlığı A B D vatandaşlarına yurt dışı seyahatlerini gözden geçirmelerini şiddetle önermektedir ifadesine yer verildi. Hali hazırda aralarında Çad, Kosova, Kenya, Brezilya, Arjantin, Haiti gibi ülkelerin bulunduğu otuz dört ülke A B D'nin dördüncü seviye seyahat uyarısı verdiği ülkeler arasında yer alıyor. Ayrıca A B D, Schengen ülkeleri İngiltere, Çin, Brezilya, İran ve Güney Afrika'dan gelen ve Amerikan vatandaşı olmayan kişilerin de ülkeye girişini yasakladı.